Arkadaşlar selam, ben İlker. Video hoş geldiniz. Bugün eski, epeski, yıllar, asıllar geçirmiş fosil bir klavye ile Bedwars oynadım. Ve gerçekten zor ve stresli oldu arkadaşlar. Artık ben bunu atıyorum abi, onunla daha işimiz yok. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım da siz de videoyu beğenirsiniz. Zaten birazdan handcam açacağım ve klavyenin berbatlığını, eskiliğini, fosilliğini herkes görecek. Her neyse fazla uzatmıyorum. Hemen serisinden videoya geçelim. Evet selam arkadaşlar, hemen şimdi Bedwars'a birazdan gireceğim. Klavye şu anda yeni. Bu benim yeni klavyem. Birazdan eski klavyeye geçeceğiz. Her neyse fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Hemen klavye değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, klavyeyi değiştirip geldim. Şu klavyenin rezalete bakar mısın abi? Bak. Tozları görüyor musun? Klavyeyi temizlemiyordum arkadaşlar. Dolabın üstünde duruyordu yani benim. Orada çıkardığım kutunun içindeydi. Hani klavyenin avradına kayılmış gibi duruyor. Zaten gördüğünüz gibi şurada da kırık tuşlar var. Ondan sonra şurada bakın içine göçmüş bir tane şey var. Gördünüz mü? Bak, bak şu. Hani klavye ayıptır söylemesi bok götürüyor arkadaşlar. Şimdi bu klavyeyle bir bedwars atacağız sizlerle beraber. O sırada size bir like atın ya. Şöyle bir like abone olmayı unutmayın. Ee, keyboard cam açıyı da ayarlamaya çalıştım. Umarım güzel bir açı olmuştur. Yani orada bayağı bir zor ayarladım. Monitör biraz gözüküyor ama umarım sıkıntı olmaz yani. Her neyse. Şimdi ilk başta zor oynayacağım çünkü bu klavye sanırım olta at, yani Skywars oynamayacağız ama hani dört tuşu vesaire aynı anda basamıyor sanırım. Hani algılamıyor galiba. Öyle bir sorun var sanırım burada. Klavye ışığı yanıyor. Ben onu hiç bilmiyorum çünkü BİM'den almıştım. <laughs> Hani harbiden BİM'den aldım klavye. Işık mışık nasıl yani unuttum ya. Arkadaşlar şimdi ne, hangi tarihte aldım falan söyleyeceğim de. Bunun ışığı var. Ha, aa, ışığı bozulmuş arkadaşlar ışığı. Ve şu an klavye gidip geliyor. Ve şu an evet klavye G G. Evet abi süper. Tamam geldi. Tamam yerine <laughs> geldi. Tamam sıkıntı yok şu an. E arkadaşlar şimdi zor oynayacağım çünkü bu klavyeye hiç alışık değilim. Ben Rampage kullanıyorum bayağıdır. Uzun süredir. Buna hiç alışık değilim. Çok zor oynayabilirim. Klavye zaten hani bayağı bir kötü. Delinmiş tuşları görüyorsunuz ama hani az buz zaman geçirmedik yani bu klavyeyle. Şimdi sizlere hikayesini anlatayım uzatmadan. Oyunu kötü oynarsam kusura bakmayın, bu klavyeyle harbi çok zor yani. Bu biraz garip. Bu arada tripod üstüme düşecekmiş gibi hissediyorum ya. Neyse hemen şöyle Enada'ya rushlayalım. Dur, Enada neredeydi? Buradaydı. Hemen speed bridge'imizi çekelim abi. Şöyle. Oğlum çok zor lan. Alışırız ya, tamam buna da alışacağız. Sıkıntı yok. Hemen şöyle rushlayalım. iki bin on dokuz yani kaç yıl oluyor? iki bin on dokuzda almıştım ben bu klavyeyi gençler. yirmi, yirmi bir, dört beş yılı var. Rahat dört beş yılı var gençler bu klavyenin ve zaten halinde görüyorsunuz. iki yıl falan kullandım sanırım, o tarz bir şey. üç yıl da olabilir bilmiyorum arkadaşlar. BİM'den aldım bu arada, aşırı ucuzdu. <laughs> BİM'e böyle geliyor ya. Hani zaten halini görüyorsunuz, eski oldu bayağı bir anlaşılıyor. Işığı falan zaten çöp. Işığını hani çöp yani bayağı. Artı olarak farklı bir özelliği yok. Sadece ışığı kapağı aç var yani. Markası da Piranha zaten, toz falan var bayağı, hani klavye bayağı bir kötü yani, tozları falan görüyorsunuzdur. Belli oluyor mu bilmiyorum ama hani klavye harbiden berbat.
Puh, suratını s-
Bu eski klavyeye de oynamak istedim yani. Hemen de şöyle şuradan hop balta kazma var hocam. Taş kılıç alayım ve rush diyeyim bir dakika.
Ee, bir de şöyle bir set alalım. Güzel. Bunun arkadaşlar e, isterseniz mouse versiyonu çekebilirim. Hani bende eski mouse vesaire de var. Bu klavye yaklaşık dört yıllık. Ee, normalde bende yirmi yıllık bir klavye vardı. Hatta otuz yıl da olabilir. Lakin onu bulamadım. Hani dolabın üstüne baktım, yatağın altına baktım, hiçbir yerde yoktu. Sanırım çöpe attım. Hatırlamıyorum yani ama bu da eski sayılır. Bayağı bir eski zaten. Rezalet içinde klavye. Hani bunu inceleyebiliriz aslında, aslında içini açıp. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani şöyle rushlayalım bir dakika. Ben niye speed bridge yapmıyorum ki abi? Ben konuşmaya daldım ya. Şöyle hıp hızlı giderim. Tamam, burada da biri yok. Oğlum klavyeyle oynamak harbi çok zor bu arada. Bizim bed G G abi. Süper, neyse sıkıntı yok. Şöyle hızlı bir de gelelim. Bu klavyenin fiyatından bahsedecek olursak klavye arkadaşlar iki bin on dokuzda e, aldım. iki bin on dokuzda otuz beş liraya almıştım. Yani aşırı eski bir klavye zaten. İnsancıklar nerede hocam? Ay bak şurada bir yeşil var. Sen şunu bir yesene kanka. Yersin be. Nice oğlum diyeceğim, adam base'e uçtu ya, neyse. Ne yapıyorsun lan burada, adam diamond set. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ananı.
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Neyse arkadaşlar, bir de Skywars oynamayı denedim bu fosil klavye ile. Şu modu da ben bir sabah yapacağım. Ha, öğlen yapacağım, tamam güzel böyle kalsın. Bir de Skywars oynamayı deneyeceğim. Bedwars zor oldu zaten, oyun hiç sarmadı. Hızlı bitti yani. Hemen şöyle direkt bir de rushlayalım bakalım Skywars testimiz nasıl olacak bu klavye ile. Zor yani, harbiden zor şu anda. Oradan kolay gözüküyor olabilir ama ben gerçekten Rampage'e alıştığım için bu bana aşırı zor geliyor. Yani bir garip hissiyat var yani. Vallahi sesi falan da iğrenç bu arada klavyenin. Oğlum ben seni nasıl atamadım lan? Hop kardeşim, oradan sen bir uç bakayım, ben şöyle bir gideyim. Harbi arkadaşlar klavye tam olarak fosil yani. Az zaman geçirmedim harbi. iki üç yılım geçti neredeyse bu klavyeyle benim. Şimdi seni nasıl halledeceğiz kankim? Ben şöyle bir yükselsem. Şu altı eleme ben miyim? Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler de şöyle yorumlarına yazsın. Yorumlara fosil klavye. Bak fosil klavye yazmayı unutmayın gençler. Buraya kadar izleyen herkes yorumlara kesinlikle fosil klavye yazmayı unutmasın yani. Ki buraya kadar izlediğinizi belli edebilirsiniz. Şimdi şu arkadaşı keselim. Bu çocuk harbi garip oynuyordu. Selam, sen gel bakayım. Oğlum git clean up atsana. Bana niye dalıyorsun lan sen? Şöyle bir dakika. Evet son anda kestik. Umarım clean up yemeyiz. Hayır hayır. Sakin dostum, sakin. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Artık ben bunu atıyorum abi. Onunla daha işimiz yok. Bizim oynayacağımız klavye bu hocam. Ben bununla oynarım. O klavyeyle daha oynamam. Video için oynamıştım. Yalnız şöyle bir şey de söyleyeyim. Ee, bunun mouse versiyonu gelebilir. Şu an bende böyle mouse var. yirmi yıllık eski mouse getirebilirim buraya. Eğer isterseniz yorumlarda kesinlikle belli edin hocam. Her neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bye bye.